Telefonunu hızlandırmak ister misin? Bunu yapmanın çok kolay bir yöntemi var. İlk önce ayarlarımızdan geliştirici seçeneklerini açmamız gerekiyor. Eğer ayarlarınızda geliştirici seçeneklerini göremiyorsanız hep beraber ilk önce onu açalım. Geliştirici seçeneklerini açmak için ayarlardan burada telefon hakkında bölümüne giriyoruz. Burada yazılım bilgileri bölümüne giriyoruz ve yapım numarasına birkaç kez tıkladığımız zaman, ben hali hazırda geliştirici olduğum için bu mod etkinleştiremiyorum ama birkaç kez tıkladığınız zaman karşınıza bir ekran çıkacak ve burada geliştirici seçenekleri aktif hale gelecek. Geliştirici seçenekleri aktif hale geldikten sonra bunun içine giriyoruz. Burada aşağılara iniyoruz ve aşağıda burada animasyon bölümünü buluyoruz. Burada pencere animasyonu ölçeği bir x, geçiş animasyonu ölçeği bir x, animatör süre ölçeği bir x. Bunları gördükten sonra bunları telefonumuz daha hızlı olsun istiyorsak animasyon kapalı, animasyon kapalı, animasyon kapalı şeklinde yapabiliriz ve bundan sonra ekranlar arasında geçiş yaparken telefonumuzu kullanırken animasyon oynatmayacak ya da belirlediğimiz süreler içinde oynatacak. Bu animasyon hızını ayarlayarak yavaşlamış Android cihazlarımızı bu şekilde daha uzun süreli ve daha hızlı kullanabiliyoruz. Beni takip etmeyi, videoyu beğenip kaydetmeyi ve ihtiyacı olan bir arkadaşına göndermeyi unutmayın.